Girne Amerikan Üniversitesi on dört Mart Tıp Bayramı ve Beyaz Önlük Giyme Töreni Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanı Zorlu Töre'nin katılımıyla gerçekleştirildi. on dört Mart Tıp Bayramı dolayısıyla çağımızın hastalığı Alzheimer konusu ele alındı. Etkinlik, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Girne Amerikan Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Barlas Aytaçoğlu'nun konuşmasıyla başladı.
Kutlamak isteyen tıp fakültesi öğrencileri bir kutlama programı tertip etmişlerdi.
Cumhurbaşkanı Vekili Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanı Zorlu Töre ise her mesleğin kutsal olduğunu ancak sağlık çalışanlarının hümanist bir düşünceyle hareket ederek yaptığı fedakarlıkların altını çizdi.
İnsan sevgisiyle hareket edeceğiz ama bağımsızlık da önemlidir. Atatürk'ün izinden yürümek, bağımsızlık benim karakterimdir ifadesine sıkı sıkıyı sıya sarılmak gerekir. Dolayısıyla bu yönde de öncülük yapmak lazımdır. E, şimdi tabii ki insanlara bazen soruyorlar, sizin durumunuz, aile durumunuz nedir, çocuklar ne oldu? Anne baba övünüyor, büyük anne büyük baba övünüyor. Benim torun veya benim evlat doktor çıktı, doktor oldu. Veya bir köyden birine sizin köyde tahsil durumu nedir? Bizim köyden doktor da çıktı, haberiniz olsun ha diye. Veya bir kasabada ne vardır soruldukları zaman bizim kasabada doktorlar ağırlıklı olarak eğitim alıyorlar. Tıbbiyeyi seçiyorlar. Dolayısıyla bu meslek çok itibarlı bir meslek ama insan sevgisi daima ön planda olması lazımdır.
Alzheimer Derneği kurucu üyesi ve başkanı İzlem Sönmez, ülkede son üç yılda yapılan demans verileriyle ilgili bilgilendirmelerde bulundu.
Yürüttük. Hastanın Sesi bir, iki ve şu anda da hasta hakları izleme projesini yürütüyoruz. Ee, bundan bahsetmek istedim çünkü e, hasta hakları aktivisti olarak ve Sayın Meclis Başkanımız da bahsettiği için buna değinmek istedim.
Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Aynur Özge ise Alzheimer tedavisinde güncel yaklaşımlar başlıklı konuşmasını gerçekleştirdi.
Anavatana verdiği destekten dolayı ve biz bunu çok net hissettik orada. Bunun için de memnuniyetimi ve tekrar teşekkürlerimi sizlere iletmek istiyorum.
Konuşmaların ardından uzman doktor Hüseyin Cenkler'e hizmette ellinci yıl plaket ve çiçeği takdim edildi. Katılımlarından dolayı Cumhurbaşkanı Vekili Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanı Zorlu Töre'ye plaket ve çiçek takdimi gerçekleştirildi. Ardından Girne Amerikan Üniversitesi Tıp Fakültesi akademisyenleri öğrencilerine beyaz önlüklerini giydirerek sahnede hatıra fotoğrafı çekildi.